Togg'da kartlar yeniden dağıtılıyor. T on F for More ve T on X for More versiyonları fiyatlarıyla gerçekten şaşırtıyor. Avantajlı görünüyor. Çünkü araba dört yüz altmış sekiz kilometre menzil, üç yüz yirmi kilowattlık motor gücüyle, bu da dört yüz otuz altı beygire denk geliyor. Hakikaten full versiyonuyla mantıklı bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. dört tane rengi var. Kula, Anadolu, Oltu ve Ayder. Ben Kula'yı yakışıklı buldum açıkçası. Koltuk kısmı tasarım olarak açık renk yok. Ama böyle Alcantara'yı andıran bir koltuk tasarımı var. Şu iç aydınlatmalar dikkatimi çekti benim. İç aydınlatmaları da biraz değiştirmişler görünüyor. Bu üç D görüntüde böyle bir hava var. Çıktığı zaman mutlaka incelemeye gayret göstereceğim. Donanım olarak full panoramik cam tavan ve meridyen var. Şu anda versiyon iki standartından neredeyse aynı fiyatlara geliyor. Arada ciddi bir fark yok. Mesela versiyon ikiyi seçtiğimiz zaman görüyorsunuz, donanıma gelip tamamını seçtiğimizde araba üç milyon iki yüz bin lira oluyor. Ama biz full bir şekilde Obsidiyen modelini alırsak üç milyon iki yüz otuz üç bin lira. Gerçekten bu paket satar gibi görünüyor bu opsiyonla. Güzel olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz?